Şu anda Trabzonspor gerçekten iyi bir lig başlangıcına imza attı. Birer birer kazanırken dörder dörder de kazanmaya başladı. Milli ara nasıl geçti Trabzonspor'da? Milli arayı nasıl değerlendirdi Trabzonspor ve lig dönüşünde nasıl bir Trabzonspor bekliyoruz?
Normalde milli aralar büyük takımlarda çok böyle pozitif geçmez. Çünkü çok milli oyuncu gönderirsin ve ritimde bulduktan sonra milli araya girdiğinde biraz geri dönüşte sıkıntı yaşayabilirsin. Fakat Trabzonspor'da biraz daha farklı. Milli takımlara çok oyuncu göndermedi. 3 oyuncu gönderdi sadece. İşte sağ bek Pina'yı gönderdi. Kaleci Onana gitti. Bir de Savic. Onun dışında tüm oyuncular takımlı idmanlarda yer aldı. Dolayısıyla hoca bu süreçte son haftaya bırakmadan, yani milli aranın tamamında idmanlarda taktik çalışmalar sıklıkla yaptırabildi. Ve o şekilde de geçmiş zaten şu güne kadar. Ağırlıklı olarak taktik çalışmalar. İşte Zubkov'un bir sakatlığı var. İzinliydi takım bugün. Yarın herhalde biraz daha netleşir durumu. Ama bendeki bilgi çok ciddi bir sıkıntısı yok. Hani yetişecekmiş gibi gözüküyor Rize maçına. Şimdi Rize deplasmanı, sert bir deplasmanla döneceksin. Ki Rizespor genelde Trabzon maçlarında farklı motive oluyor.
Sonuçta bir Karadeniz derbisi.
Aynen öyle. Özellikle de iç sahada oynarken. Ama ben yine de Trabzonspor'un mevcut form durumuyla ve yakaladığı ritimle daha önde görüyorum. Zaten bu maçı kazanırsa iç sahada Eyüp'le oynayacaksın. O maçta bence taraftar da artık bir reaksiyon gösterecek. Yani işte 14 bin, 15 bin seyirci ortalamasına oynayan Trabzonspor herhalde bir 25-30'ları bulacaktır eğer Rize'yi yendiği takdirde. Çünkü sonraki hafta Galatasaray derbisi var deplasmanda. Eğer 4'te 4 ile Galatasaray derbisine gidebilirse Trabzonspor çok ciddi bir moral ve motivasyonla gider. O maçın da hikayesi başka olur. Yani Fatih Tekke geldiğinden bu yana, geçen sezon Mart ayından bu yana sadece büyük takım derbilerde kaybetti. Ezeli rakiplerine kaybetti ve Galatasaray deplasmanı hocanın Trabzonspor'un başında ilki başardığı maçta olabilir. 4'te 4 ile giderse bu yolda biraz daha işi kolaylaşır. En azından moral motivasyon anlamında.
Hem moral motivasyon hem taraftar desteği de önemli tabii.
Çünkü tabii ve bir de bu takım genç bir takım. Yani yaş ortalaması 25 bütün kadronun. Liginde en genç yaş ortalamalı kadrosu.
Ya şimdi onu diyecektim. En genç Trabzonspor. Geçen ben çıkarttım ortalamaları.
Evet.
En genç Trabzonspor.
Yani bu takımın bu tip serilere, galibiyetlere ekstra ihtiyacı var. O havayı yakalayınca daha özgüvenli oynuyor. İşte Karagümrük maçı sonrasında Kayseri maçında hücumda bu kadar özgüvenli oynamasının sebebi biraz da o. Gördü yani 4 gol de atabiliyoruz biz dedi. İlla 1-0 1-0'a mecbur değiliz. Biz bastırırsak gidersek 4'ü de atabiliyoruzu gördü takım. Bu takım biraz kazandıkça özgüven depolayan bir kadro. Genç de olduğu için. Dolayısıyla o seri noktasında önemli. Yani 4'te 4 yapabilirse Trabzonspor Galatasaray maçının hikayesi başka olur.
Orada da ya farazi konuşuyoruz ama kazandığı bir senaryoda sonuna kadar, en azından devre arasına kadar yarışta olur Trabzonspor. Şu anda da ilk etapta ona ihtiyacı var.
Fatih Tekke'nin de devre arası transfer dönemi için elini çok güçlendirir bu ya.
Yarışta olmaya.
O istediği 8 numarayı değil mi <laughs> Safa Can? İyi bir 8'e aldırabilir en sonunda sanki.
8 aldırabilir, 10 aldırabilir, kanat aldırabilir.
<laughs> Ya zaten bence Trabzonspor'un yani böyle iyi bir 8, bir kanat, alternatif kanat. Bir de böyle iyi o stoper hattını bir tane daha oraya yedekleyecek bir oyuncuyla ben okey yani Trabzonspor.
Evet, yani Savic Batagov ikilisinden birine bir şey olduğunda eyvah dememesi lazım Trabzonspor'un.
Aynen öyle.
Bir tane oraya bir adam lazım.
Aynen. Kesinlikle o fikirdeyim ben de.
Onu yapabilirse, ben orta saha konusunda 8 numarada biraz şöyle düşünüyorum. Şimdi bu Buşari'yi aldılar ya son günlerde.
Hı-hı.
Hoca da çok sürekli söylüyor.
O da düzelecek bir az bir süresi kaldı herhalde değil mi düzelmenin?
Evet, o pazar günü idman maçı vardı 19 takımıyla. Orada oynamış 30 dakika falan.
Hı.
Rize maçında da kadroya alacak onu.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş onun süresini arttıracak. Şimdi onun dönmesiyle birlikte işte Buşari, orada Ulay var, genç oyuncu ki çok iyi başladı. Folcarelli de var zaten hocanın vazgeçilmezi.
Bence Folcarelli olay ikilisi çok iyi bir ikili uyandırıyor.
Yani orada Buşari'yi de ekleyip enteresan bir üçlü kurabilir. Sanki şey gibi geliyor bana devre arasında. 10 numaradan ziyade böyle net bir kanat talebi olacakmış gibi geliyor hocanın. Hani ikinci bir Zubkov. Zubkov'un sol kenar versiyonu.
Olabilir.
Hani ekstra bir skor yükü, skor katkısı sağlayacak oyuncu. Çünkü tıkanıyorsun. Onuachu, Zubkov. İşte biraz Augusto girdi. Yok. Devamı yok.
Evet.
Kulübeden de yok. Orada biraz tıkanıyor Trabzonspor. Yani Onuachu'nun devreye giremediği maçlar da olacak. Onları da çözebilecek alternatifleri olması lazım eğer yarışacaksa.
Evet. Çünkü Muçi olmadı mesela. Şu ana kadar olmadı daha henüz yani.
Olmadı maalesef. Maalesef. Pek milli arayı da çok iyi geçirmiyormuş bildiğim kadarıyla.
Tatsız.
Biraz mental olarak problemli bir oyuncu.
Volkan sen ne eklemek istersin buraya?
Valla büyük bir fırsat var bu sezon. Daha önceki sezonlarda son 2-3 sezonda çok net bir hem Galatasaray hem Fenerbahçe dominasyonundan bahsediyorduk. Bu yıl bir kere o Fenerbahçe o dominasyonu gösterebilecek bir durumda değil. Şu an itibariyle en azından değil. Yani ilerleyen dönemde olur olmaz bilmiyorum ama işte onun için çalışmalar yapılıyor. Trabzonspor bir de sezona şöyle başladı. Çok yüksek beklenti yok. Fatih Tekke çok böyle şova yönelik hareketleri olmayan, efendim hepimizin tanıdığı, hani sahada neyse onu vermeye çalışan ki geçen sezondan da bence böyle bir intiba uyanmıştı herkeste. Trabzonspor teknik direktör olarak iyi bir profil olduğu herkesce kabul edilmiş durumda. Ve şu anda Galatasaray'a en yakın takım, doğru mu?
Evet.
Evet, ikinci.
İkinci sırada.
5 puan mı var?
4 galiba.
Yok, 5.
5 puan var.
5 veya 6 tekrar bakayım.
Şimdi Rize'yi
22-17 galiba, evet.
Evet, 5 puan.
Rize'de yendin.
Tabii o da biraz derbi havası olacak tabii orada ama yendin. Geldin içeride Eyüp'ü yendin ki Eyüp'ün durumu malum. Yani bana kalırsa düşme ihtimali en yüksek takım Gençler Birliği ile birlikte. Ki Gençler Birliği birazcık daha
Avantaj diyorsun.
Gençler Birliği Karagümrük Eyüp abi. Orası.
reaksiyon gösteriyor. Eyüp'ü yendin. Abi Beşiktaş elinden kaçırdı Galatasaray'ı. Yani imkansız diye bir şey yok.
Evet.
Trabzonspor İrfan Can Kahveci için harekete geçiyor. Mourinho ile kriz, transferin kapısını açtı. Fenerbahçe'de kadro dışı kalan milli oyuncu İrfan Can Kahveci için Trabzonspor devre arasında nabız yoklayacağı iddia edildi. Fatih Tekke'nin listesinde yer alan yıldız oyuncu, Bordo Mavili takımın Türk statüsündeki transfer hedefleri arasında yer alıyor. İşte tüm detaylar. Türk statüsünde oynayan oyuncu sayısını artırmak isteyen Bordo Mavililerin devre arasında girişimlerde bulunması beklenirken, Fenerbahçe'de kadro dışı kalan İrfan Can Kahveci'nin bu isimler arasında olabileceği belirtildi. İrfan Can sezon başında Trabzonspor'un gündemine gelen oyuncular arasındaydı. Milli takım havuzunda olan isimlerden biri olan İrfan Can Kahveci, Fırtına'nın transfer ederek aynı zamanda milli takıma oyuncu gönderen kulüpler arasına da girmek istediği belirtiliyor. İrfan Can Kahveci, geçen sezondan bu yana Jose Mourinho ile yıldızı bir türlü barışmadığı için kadroda özellikle ilk 11'de yer alamıyordu. İrfan Can Kahveci, en son Cenk Tosun ile birlikte Fenerbahçe'de geçtiğimiz hafta sonu kadro dışı kaldılar. Trabzonspor'da bazı taraftarlar İrfan Can Kahveci'nin transfer edilmesini olumlu karşılarken, bazı taraftarlar da oyuncunun mental düşüş yaşadığını ve Trabzonspor'da verimli olamayacağını düşünüyor. Fatih Tekke'nin beğendiği isimlerden başında olan İrfan Can Kahveci'nin transfer edilmesi halinde, Trabzonspor bonservis anlamında ciddi bir ücret ödemek istemiyor. Yakın zamanda bu transfer ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanması bekleniyor. Trabzonspor, Gustavo Hamer için bir kez daha devreye girdi. Bordo Mavililer, devre arası transfer döneminde büyük bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Yaz transfer döneminde yüksek maliyeti nedeniyle transferi bir türlü gerçekleşmeyen Sheffield United'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gustavo Hamer, yeniden Bordo Mavililerin gündemine geldi. İşte tüm detaylar. Yaz transferinde 8 yabancı oyuncuyu kadrosuna katan Fırtına, devre arasında da hareketli bir süreç geçirmeyi düşünüyor. Özellikle ligde şampiyonluk yarışında iddialı bir konumda olunması halinde, Başkan Ertuğrul Doğan'ın tüm imkanları seferber ederek önemli takviyeler yapacağı iddia edildi.
Teknik direktör Fatih Tekke'nin öncelikli transfer hedefi ise ofansif orta saha oyuncuları. Bu mevkide öne çıkan isim, 28 yaşındaki yıldız Gustavo Hamer. Yaz transfer döneminde yoğun çaba sarf edilse de yüksek maliyeti sebebiyle transferinden vazgeçilen Brezilyalı yıldızın, Ocak 2026 itibarıyla kulübüyle sadece 1,5 yıllık sözleşmesi kalacak. Bordo Mavililer, Gustavo Hamer'i yakından takip etmeye devam ederken, Aralık ayının sonlarında yeni bir girişimde bulunması bekleniyor. Gustavo Hamer'in yanı sıra başka oyuncuların da gündemde olduğu belirtildi. Teknik heyet, özellikle her iki kanatta da görev yapabilen oyuncular için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Fatih Tekke'nin izleme ekibi, transfer listesini şekillendirmek için şimdiden kolları sıvadığı öğrenildi. Bordo Mavililerin transferde yeni hedefi Peter Olayinka, sözleşmesi sezon sonu sona erecek. Trabzonspor kanat hattına takviye için devre arası transfer döneminde Kızıl Yıldız forması giyen Nijeryalı yıldız Peter Olayinka'yı listesine ekledi. 29 yaşındaki oyuncunun çok yönlülüğü ve fiziksel gücü teknik ekibin çok ilgisini çekti. İşte tüm detaylar. Karadeniz Fırtınası kanat rotasyonu için mutlaka takviye yapmak istiyor. Trabzonspor, Fransa Lig 1 ekibi Monaco'da forma giyen 26 yaşındaki Krepin Diatta'yı listesine almıştı. Monaco ile sözleşmesi Haziran 2026 yılında bitecek Senegalli Yıldız için ara transfer döneminde harekete geçilmesi öngörülüyor. Ancak Nijerya basını Trabzonspor için yeni bir iddia ortaya attı: Peter Olayinka. Haberde Bordo Mavili Kulübün Kızıl Yıldız'da forma giyen 29 yaşındaki futbolcu ile ilgilendiği vurgulandı. Asıl mevkisi sol kanat olan Nijeryalı futbolcu sağ kanat ve forvette de görev yapabilmesiyle dikkat çekmekte. Bu sebeple tercih nedeni olabilir. Nijerya milli takım formasını 4 kez giyen 1 metre 88 santim boyundaki futbolcunun Kızıl Yıldız Kulübü ile sözleşmesi 2026 yılında sona erecek. Karadeniz devinin kurmaylarının devre arasında şu anda piyasa değeri 4 milyon euro olan futbolcu için harekete geçmesi planlanıyor. Peter Olayinka, özellikle kontra atak futboluna dayalı sistemlerde büyük katkı sağlayan bir kanat bölü forvet oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Yüksek tempolu oyunlarda fark oluşturur ancak kapalı savunmalara karşı etkisi azalabiliyor. İyi bir fiziksel kondisyona sahip, hem hücumda hem savunmada çalışan, mücadeleci iyi bir takım oyuncusu. Olayinka çok güçlü bir sprinterdir. Açık alanda hızlanması üst düzeydir ve savunma arkasına koşularla çok etkili oluyor. Takım savunmasına katkısı oldukça yüksektir. Hücum hattında sürekli pres yapması, rakip savunmayı rahatsız eder. Bu yönüyle teknik direktörlerin sevdiği iki yönlü kanat oyuncusu profili özelliğindedir.
Ceza sahasına koşu zamanlaması çok iyidir. Gol sezgisi oldukça yüksek bir oyuncu. Özellikle ikinci forvet gibi oynadığında bu özelliği daha belirgin ortaya çıkıyor. Dribling kabiliyeti iyi ancak birebir de çok gösterişli bir oyuncu değil. Daha çok doğrudan kaleye yönelen, dikine oynayan bir kanat oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Ceza sahasında soğukkanlı vuruşlar yapabilir ancak bu konuda biraz istikrarsız bir oyuncu, zaman zaman kolay pozisyonları harcayabiliyor. Kolektif futbolu çok sever, pas bağlantılarını iyi kurar, özellikle hızlı geçiş oyunlarında çok verimli bir oyuncudur. Olayinka'nın zayıf yönleri ise bitiricilikte istikrarsızlık, son pas kalitesi her zaman iyi değil, zaman zaman oyun içinde kaybolabilmekte. Olayinka'nın iyi yönleri ise fizik gücü ve hızı, pres disiplini, ceza sahasına etkili koşuları, takım oyununa uyumu olarak dikkat çekiyor.